Abdulkadir Selvi, Kılıçdaroğlu istifa eder mi? Bırakır mı? Ee, Ekrem İmamoğlu C H P Genel Başkanlığı'na oynar mı?
Ee, Ahmet Bey, dün seçim gecesi Genel Başkan Yardımcıları istifalarını vermişler Kemal Bey'e. Kemal Bey mevcut Genel Başkan Yardımcıları, M Y K üyeleri.
Yani mevcut C H P'nin Genel Başkanı. Yani biz başaramadık, istifa ediyoruz efendim.
Usul, usulen biz.
Sizin elinizi de, sizin elinizde doğru siyasi, siyasi ahlak gereği de budur.
Öyle midir? Usul öyle mi? Ya bilmediğim için soruyorum.
Yani seçimi kaybettik.
Teamül öyle oluyor. Genelde öyle oluyor.
Buyurun takdir sizindir diye. Kemal Bey de acele etmeyin. Birlikte karar vereceğiz. Şimdi istifanın zamanı değil demiş. Zaten konuşmasında da yürüyüşümüz sürüyor, buradayız diye mesajını vermişti. Kemal Bey
Yani ben o Kemal Kılıçdaroğlu'nun mesajından istifa falan etmeyeceğini çıkarttım. Herkes de öyle o anlamı çıkarttı.
öyle anlaşıldı. Kemal Bey tabii şimdi ben istifa etmeyeceğim anlamında bunu söylemiyor. M Y K'yı toplayacak, parti meclisini toplayacak, il başkanlarını toplayacak. Onlarla bir değerlendirme yapacak.
Yani bir süreç bu yani.
Süreç, bu süreci de Kemal Bey iyi yönetir. Yani parti genel başkanlığını iyi yönetir. Zaten
Zafer on kaplan gücündedir orada diyor.
doğru hakikaten. Yani bu liderler kimse hafife almasın. Bunlar böyle kolay ayakta kalmıyorlar. Yani Deniz Baykal'dan sonra sen partiye gel, Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı yapma, kendin Cumhurbaşkanı adayı ol, diğer partiler etrafına al. Yani Kemal Bey'i tabii yani hafife almamak lazım.
Bir maharet.
Şimdi buralarda bu e, parti meclisi il başkanları toplantılarını e, yapacak. Ama ekibi şunu söylemeye başladı. Bir, biz liderimizi tartışma konusu yaptırmayız. İki, biz bu seçimlerde başarısız değiliz. Bir adım daha ileri gideyim. Hatta Ecevit yüzde kırk iki almıştı. Kılıçdaroğlu kırk sekiz aldı. Biz başarılıyız. Bu demek ki yani bu demek ki artık hani ekibi de Kılıçdaroğlu'nun istifa etmemesi için, çünkü Kılıçdaroğlu giderse C H P yönetimi de gidecek.
Vallahi güzel hikaye. Filme çekilmesi lazım.
Ve onlar da C H P'de belediye başkan adaylıklarını belirlemek çok önemli bir güçtür. Çünkü iktidar odağı orasıdır. dokuz ay kalmışken belediye başkan adaylarını belirleme sürecinde bunu bırakıp gitmezler. Ha ben ben istifa etmesini beklemiyorum.
İstifa etmez diyorsun yani.
Hatta Kemal Bey başarılı oldu derler. yüzde kırk sekiz aldı Erdoğan'ın karşısında derler. İkincisi,
Bunu da demiştim sana. Hatırlıyorsan. <laughs> Doğru söylüyorsun.
yani konuşmalardan sızan bilgiler bu yönde.
Peki ya Abdulkadir Selvi, çok özür dilerim. Bir reklama gidelim.
Tabii.
İkincisi dedin, onu unutma.
Ben pardon reklam, şimdi Kemal Bey başarılı.
İma... Hemen gitmemiz lazım.
Kemal Bey başarılı değil mi? Yani hem demokrat hem demokrat hem başarılı.
Evet, çok başarılı.
Tamam.
Şimdi reklama gidelim. Reklamdan sonra Abdulkadir Selvi bize e, İmamoğlu'nun e, çıkışını değerlendirsin.
İkinci maddesi.
Kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Evet, devam ediyoruz. Ekrem İmamoğlu Baş kaldırıyorum, varım benim farkıma der mi?
Şöyle Ahmet Bey, Ekrem İmamoğlu'nun bu açıklamaları bir sinyal veriyor. Yani Ekrem İmamoğlu, yani şu söz önemli, diyor ki kimse endişe etmesin, her şey yeniden başlıyor diyor. Yeniden başladığı dediği gün, yani yirmi dokuz Mayıs, yirmi sekizinde seçimler olmuş, yirmi dokuzunda yeniden başlıyor diyorsa herhalde yerel seçimlerin başlangıcını söylüyor. Değil. Unutmayın, değişmeyen tek şey değişimdir diyor. Akşamki konuşması İstanbul'un fethiyle ilgili.
O benim okuduğum.
Evet, orada da çok önemli şey var. Yine aynı şeyi orada vuruyor, vurguluyor. Değişmeyen tek şey değişimdir diyor. Bir de diyor ki her defasında aynı şeyleri yaparak doğru sonuç alamazsınız. Onu değiştirmeniz lazım. Atatürk otuz sekiz yaşında, Fatih yirmi bir yaşında, onların yaptığı gibi değişim başlatmak lazım diyor. Yani Atatürk'ü, Fatih'i örnek vererek değişimin başlatılması gerektiğini söylüyor. Bu değişim ne? Seçimden sonra yaşanan tablo. Burada tabii bu normalde bir haktır yani. Biz hani böyle çok anormal gibi değerlendiriyoruz ama neticede ben katılıyorum Hakan Bayrakçı'ya. Eğer doğru bir stratejiyle cesaretle yürürse sonuç alabilir. Çünkü kendisi bir ekibiyle çalışır. Yani Büyükşehir Belediye Başkanları da ona destek verirse, iş dünyasından da İstanbul'da çok önemli desteği var Ekrem İmamoğlu'nun. Netice alabilir. Ama yok, yanlış bir stratejiyle girerse Kemal Kılıçdaroğlu'nu kimse hafife almaz. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu evet. Normal kongre olursa, şimdi ilçe kongreleri devam ediyordu, durdurdular. İlçe kongresi yapacak, il kongresi yapacak, Eylül ayını bulur. O zaman yeni delegelerle olur. Ama olağanüstü kurultay kararı alırsa Kılıçdaroğlu'nu oy birliğiyle seçen eski delegelerle olur.
Peki Kılıçdaroğlu'nu hafife alma ne demek? Yani ne, ne demek istiyorsun yani Kılıçdaroğlu?
Ya şöyle, hani demokrat dede, demokrat dede diyorlar ya, demokrat dede sekiz defa mı, dokuz defa mı, on defa mı seçim kaybediyor ama demokrat dede yani hep seçim kaybeden gider, kazanan gelir diyor, gitmiyor. Ve parti de her defasında daha da güçleniyor. Nasıl güçleniyor? Parti içerisindeki kendisine rakip olacak isimleri bazen onların hatasından, bazen onun ustalığından tasfiye ediyor. Son seçimlerde Kemal Bey firesiz oy aldı. Yani ve Kemal Bey en önemli özelliği, bakın şu Cumhurbaşkanlığı seçiminde eğer Kemal Bey cesaretli olmasaydı, Kemal Bey Ekrem İmamoğlu'ndan daha cesur olduğu için kazandı. Ve genel başkan <coughs> olarak dedi ki kardeşim bu masada Cumhurbaşkanı adaylarını belirlenecek masada ben varım. Ali Baba önce şöyle bir oyun kurdu.
Dün partileri eşit hale getirdi. Meral Akşener, Ekrem İmamoğlu'nun en büyük destekçisiydi. Onu Gültekin Uysal'la eşit hale getirdi. Sonra onları yanına çekmek için işte otuz dokuz milletvekili ama listelere yetmiş altı yetmiş yedi kişi soktu. Böylece masada oturan benim, masayı domine edecek benim dedi ve cesaretle davrandı. Ekrem İmamoğlu'nu devre dışı bıraktı orada. Ve orada kazandı. Yani seçimi kazanamadı ama aday olmayı başardı. Burada da geçmişte e, işte Muharrem İnce ile yarışa girdi. Muharrem İnce Cumhurbaşkanı adaylığında çok önemli bir performans gösterdi. Başarılı çıktı. Buna rağmen genel başkanlık gücünü kullanarak belediyeleri yanına çekti, o imzaları geri aldırdı ve kazandı. Burada şunu söyleyeyim. Liderler her zaman en yakındaki adamlar tarafından devriliyor. Siyasetin gerçeği budur. Kimse yani aman efendim bunlar böyle yapma. Bunlar iki yanlarına kanat takmış melekler falan değil. Türkiye için hırsı olan, enerjisi olan, hedefleri olan insanlar. Eğer Ekrem İmamoğlu kazanabileceğini düşünürse buradan yürür. Kemal Kılıçdaroğlu da eğer ayrılmak, istifa etmek gibi bir düşüncesi yoksa onu da deviremezler. Onu da ifade edeyim.
Peki, şimdi bu arada Mısır Devlet Başkanı Sisi de Erdoğan'ı tebrik etmiş ve Mısır'a büyükelçi atanması konusunda da mutabık kalmışlar. Zaten epeydir bir Türkiye-Mısır ilişkilerinde e, ilerlemeler vardı. Büyük bir büyükelçi ataması mı kalmıştı? Herhalde o konuyu da konuşmuşlar ve orada da mutabık kalmışlar.
O seviyeye çıkaracağım.
E, bu da önemli bir gelişme. Sizden bir şey rica edeceğim.
Buyurun.
E, şuraya beraber gelelim. Şu Ekrem İmamoğlu'nun videosunu bir e, şey yapsana, bir bize göstersene.
Bir şey değil.
Biraz sesini de açarak bir imaj değerlendirmesi yapalım. Yani burada beyaz gömlek, kollar sıvalı, e, böyle
Vatandaşlarımız, çok değerli hemşerilerim, yirmi sekiz Mayıs seçimleri sonuçlandı. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde bir siyasetçi olarak bu sonuçların milletimize ve güzel ülkemize
bu böyle bir şöyle baktığımız zaman konuşmasına, edasına, tavrına, mimiklerine, yani elini kolunu kullanma biçimine
Hı hı.
hayırlar getirmesini elbette temenni ediyorum.
böyle bir ne görüyoruz burada? Böyle bir ben çıkıyorum, e, baş kaldırıyorum, varın benim farkıma.
Türkiye'nin şimdi hızlıca normalleşmeye ve gerçek sorunlarına çözüm bulmaya acilen ihtiyacı vardır.
Şimdi konuşmanın içeriği bir kere çok akıllıca. Neden?
Bugün büyük hayal kırıklığı yaşayan on milyonların olduğunun farkındayım.
Bu konuşmayı hiç kimse genel başkanlık işareti verdi diye yorumlayamaz.
Sevgili çocuklar, sakın ama sakın.
Yorumlarsa hayır öyle bir şey yok, ne diyorsunuz der. Yani biraz evvel İsmail Bey Ankara'dan ne dedi? Yerel seçim için bir yeni başlangıç yapıyor. Onun konuşmasıdır dedi. Çünkü evet bu konuşmayı o kulakla dinleyin, o konuşma olarak da algılanır. Bu bir. İki, Ama partide bir lider değişikliği isteyen, partili ya da seçmen bazında, çünkü hani e, olumsuz algı yaratıldı deniyor ama ben seçimden birkaç ay öncesine kadar muhalif gençlerin yaptığı çok video izledim. Kemal Bey aday olma diye.
Doğru.
Şimdi dolayısıyla o tür seçmen veya partililere de bu konuşma şu konuşma. Bak ben buradayım. Hatta bu kampanyada üzerime düşeni de yaptım. Su koy vermedim.
Fazlasıyla yaptı hakikaten.
Heh, su koy vermedim. Ee, Meral Akşener'in çağrısına da gitmedim. Parti görevini de yaptım. Ama ben hala buradayım. Eğer bir şey olacaksa olacak. O anlama da gelir. Yani tabii ki şimdi yani hangi gözle konuşmayı dinlerseniz, dolayısıyla kim yazdıysa ustaca yazılmış bir metin.
İma var yani.
İçerikten bahsediyorum. Ha, ne netice alır? Abdülkadir Bey'in söylediklerine katılıyorum. Ne netice alır'a gelince, şimdi bir kere emin olduklarımızı önce sayalım. Bir, Kemal Bey sonuna kadar direnecektir. Dedim ya, yani Atatürk gelse vermez. Yani şimdi dokuz seçim ağır yenilgi almış birisi gitmemişse kimseye vermez. Hele şimdi ben kırk sekiz aldım diyecek. Gerçi e, aldığı oy yirmi beş aslında da. Diğer partilerin oyuyla kırk sekiz ama bunu söyleyecek. Dolayısıyla tek bir şeye kalıyor geriye. İfadeye baktığımızda, e, evet, imaja baktığımızda,
Yani imaja baktığımızda mesela beyaz gömlek, kollar sıvalı, böyle bir hani Cem Uzanvari bir imaj. Böyle biraz çalışılmış bir imaj mı bu?
evet orada bir, ya şöyle birisi yani beyaz gömlek giy demiştir, belki de kendi giymiştir, onu bilemem ama burada bir özellikle hani Cem Uzan şeyi olduğunu düşünmüyorum. Hani Cem Uzan vari bir yaklaşım olabilir, olabilir.
Bana böyle biraz çalışılmış hani böyle bir şey geliyor yani.
Ya tabii şimdi siz
Zafer sen ne diyorsun? Çalışılmış mı?
Ee, bu tabii yeni değil. Daha önce de biliyorsunuz ilk İstanbul seçimi e, tekrarlanma kararı alındığında da benzer böyle bir kollar sıvanarak.
Zaten ona gönderme yapıyor. Hep o kol.
Evet evet oraya gönderme yapıyor.
Hani seçimden önce de ben şimdi şu ceketi bir çıkarayım, kolları da bir sıvadım mı alırız bu seçimi havası estirdi yani orada.
Şimdi evet e, Ahmet Bey burada ya şimdi hem İsmail Bey hem Hakan Bey bunun hani C H P Genel Başkanlığı'na yürümek olarak değil mi algılanmaması gerektiğini söylüyorsunuz ama
hayır algılanmamayabilir diyoruz.
yok, ben tam olarak oraya yönelik bir yürüyüş olduğunu düşünüyorum. Yani e,
Zafer, ben o zaman izah edemedim. Bak diyorum ki bu mesajı o anlama da gelir ama buna itiraz edip ne diyorsunuz Sayın Başkan, şu anda zamanı mı diyen olursa Ne ne alakası var? Ben yerel seçimleri kastettim de diyebilecek bir konuşma diyorum. İki anlamada gelir.
Abi, ya şöyle, burada sonuç itibariyle Ekrem Bey İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı değil mi? on altı milyonluk bir kent, dünyanın en büyük kentlerinden biri. Şimdi ne zaman acaba kendisinin öncelikli gündemi İstanbul olacak? Baktığımız zaman aklında onun birinci gündeminin genel siyaset olduğunu görüyoruz. Bu saatten sonra da bence demin siz aslında söylediniz. Bakın İstanbul'daki C H P'li belediye başkanlarının önemli bir bölümü Ekrem Bey'le birlikte hareket etmiyor. Mevcut C H P İstanbul İl Yönetimi Canan Kaftancıoğlu Ekrem Bey'le birlikte hareket etmiyor. Şimdi İmamoğlu'nun önünde tek bir çıkış gözüküyor. O da C H P Genel Başkanlığı'na yürümek. Sahip olduğu belediye imkanlarıyla bence genel seçim sürecinde bunun zemin taşlarını döşedi. Mutlaka o hamleyi yapacaktır. Zaten çok kuvvetli bir medya ve ajansla da çalıştığını biliyoruz. Daha belediye başkanı seçildikten sonra biliyorsunuz hemen bir kitap yazan bir ekipten bahsediyoruz. Kahramanın hikayesi diye. Dolayısıyla o ekip İmamoğlu'nu,
Pardon, şunu yorumla. Bak ikimiz de şunu dedik. Lafını kesmiyorum. Sadece bir şey hatırlatıyorum. Dedik ki niyet bu olabilir, istek de bu olabilir, bir gün harekete de geçebilir ama şu anda böyle bir şeye kalkışır mı ya da cesaret eder mi etmez mi? İkimiz de görüş belirtmedik. Bilmiyorum, doğru mu anladım?
son şunu söyleyeyim. Bakın şimdi biz burada İmamoğlu'nun siyasi geleceğini konuşuyoruz ama bu seçimin kaybedenleri arasında Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş da vardır. Kimse kendini kandırmasın. Hepsi Recep Tayyip Erdoğan'a karşı birleşmiştir. Altılı masadaki siyasetçiler, genel başkanlar ne kadar mağlupsa İmamoğlu ve Mansur Yavaş da o kadar mağluptur. Dolayısıyla Kemal Bey kendisi kaybederken aslında iki belediye başkanına da kaybettirdi. Yani bir de şu var Hakan abi, H D P'nin desteğiyle İstanbul alındı. Bu seçimde yine H D P'nin desteğiyle Erdoğan'la başa baş seviyeye gelindi ya da gelmeye yaklaşıldı. Ama o projenin toplumun kahir ekseriyeti tarafından satın alınmadığı da bu seçimde ortaya çıktı. Dolayısıyla bir sonraki yerel seçimde yine aynı sistemle, aynı taktikle belediyeyi alacaklarının bir garantisi yok. O yüzden İmamoğlu bence artık mutlaka, bu konuşmasının devamı da var. Orada da değişik mesajlar veriyor. Genel siyaset hedefliyor. Bunu da bence bir çıkış olarak ortaya koydu. Ee, ve şu da var. Yaklaşık altı yedi aydır Anadolu'da eskiden C H P'de il başkanlığı yapmış, eskiden C H P'den milletvekilliği, belediye başkanlığı yapmış birçok isimle görüştüğünü ben bizzat biliyorum. Hatta bana haber yollayan, ya sen İmamoğlu bunu yapamaz diyorsun ama bizim şunlarımız şunlarımız hazır, biz seçimden sonra harekete geçeceğiz diyen bazı isimler dahi var.
Ya olabilir, ben itiraz etmiyorum, bilmiyorum dedim.
Eskiden C H P siyasetinde rol oynayan isimler de var.
Olabilir yani.
Peki. Üç, çalışılmış bir imaj mı?
Şey, şöyle, bu çok iyi çalışılmış bir imaj. Ee, ikinci İstanbul seçimleri iptal edildiği gece o ceketini çıkararak o yaptığı hareket kitleleri heyecanlandırmıştı. Onu zaman zaman bu kampanyada, Cumhurbaşkanı seçim kampanyasında da kullandı ama beyaz gömlek her zaman temizliği ve yeni başlangıcı ifade eder. Kollar sıvanmış, kolları bir yere harekete geçmek için, bir başlangıç yapmak için kolları sıvarsınız ve kararlılık ifadesi var.
Bizim gömlekler, benimki açık mavi, seninki koyu mavi. Abi biz, biz bu işi bilmiyoruz ya.
Yani kollarınız da sıvar.
Mavi yakalıyız abi biz gerçekten.
Siz mavi yakalısınız, siz beyaz yakalı.
Ve burada burada bir başlangıç, yani e, değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Yeni bir başlangıç yapmak lazım mesajına en uygun tarz. Onu seçmiş, çalışmış ama burada bunu yaptıktan sonra doğru stratejiyle ve cesaretle yoluna yürümesi lazım.
Pardon, tekstin içinde yeni bir şeyler yapmak lazım lafı var mı kelime olarak?
Var tabii ya.
Tabii tabii.
Yeni bir şeyler.
Tabii.
Bir dakika, o zaman onun danışmanı vardı Necati Bey.
Çok akıllı bir adamdır Necati Özkan.
Evet, biliyorum. Necati Bey'in de bir ifadesi var. Yeni bir şeyler söylemek de cancağızım mı? Hatırladın mı?
Evet, Mevlana'nın o sözünü çok kullanırlar.
Ha, yeni bir şeyler söylemek zamanı.
Evet.
Neyse, kelime cümle.
Aynen, aynen.
Evet.
Ya şey demiş işte, bu süreç yine bu sürecin en çalışkan neferi olacağım demiş. Seçimde de en çalışkan nefer olacağını söylüyordu. Burada da yine aynısını söylüyor. Yani bir süreç diyor, bir şey başladı diyor.
Ya işte önü, önünde şu var. İki, Ahmet Bey, iki zorlanacağı nokta var. Birisi dokuz ay kaldı yerel seçimlere. Genel başkan belirleyecek adayları. Belediye başkan adayı. İkincisi bir ceza almıştı hatırlarsanız. iki yıl yedi ay on beş gün, yanlış hatırlamıyorum.
O en büyük sorun.
O istinafta, e, o da en önemli <coughs> handikapı. Ha onu dezavantajını şöyle avantaja da çevirebilir. Ya bakarsın oradan ceza onanır, adaylık konusunda siyasi yasak alırım. Ben şimdiden bastırayım, C H P'ye genel başkan olayım. Kimse C H P genel başkanını siyasi yasaklı haline getiremez diye o onu teşvik edici bir unsur da olabilir. Değerlendirebilirse.
Bu dediğin çok önemli abi.
Bütün iş kalıyor, cesaret edecek mi etmeyecek.
Yani tabii tabii
Evet.
Sonuç oraya geliyor ya Allah.
şimdi C H P Genel Başkanı seçileceksin, siyasi yasaklı o, evet.
Evet, yani o onu göze alamazlar.
Evet.
Şimdi